Yeniden birlikteyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Hasan Bey'in bu hacamat yapılan yerle ilgili bir söyleyeceği vardı.
Biz e, geçen sefer işte yerle ilgili bir sürü şey saydık.
Hı hı hı.
İşte güvenilir olması, ana damar e, olmaması, ana sinir olmaması. Yani kesi yaptığınız zaman yanlışlıkla eğer fazla e, keserseniz orada herhangi bir tehlikeyle karşı karşıya kalmazsınız.
Hı hı.
E, ancak e, oranın bir özelliği var. Yani şimdi insanın aklına şu geliyor. E, daha doğrusu hekimlerin aklına şu geliyor. Şimdi biz orada bir kesi yaptık. Daha sonra doğal olarak o kestiğimiz yerler iyileşirken konnektif doku oluşuyor. Yani bu doku deriden başka bir farklı bir doku oluşuyor.
Nedve dediğimiz şey.
Nedbe dediğimiz şey.
Evet.
Şimdi peki bir sonraki hacamat aynı yerde yapacağız veya yakın bir yerde sağa sola belki kaydırmışız, yaptık. Aynı yere denk gelmiyor muyuz? İşte o yerin öyle bir özelliği var. Ee, damarlar tekrar e, nedbe çok oluşmamakla beraber zaten ona göre siz kesi yapıyorsunuz. O yüzden diyoruz hekim yapması lazım.
Çünkü kafasına yaptıranlarda iz kalıyor mesela.
Başka birisi çok, evet çok derin keserseniz o konnektif doku çok fazla oluşuyor. Ama siz ince bir malzemeyle keserseniz ve hekimseniz ne kadar gireceğiniz, ne kadar keseceğinizi çok iyi tayin edebilirsiniz veya e, çok e, yani hekim gözetiminde bir e, sağlık personeli yapsa ki hekim tercihtir e, esas olarak, yani özellikle tedavi amaçlı yapılıyorsa e, çok az bir kesi yapıyorsunuz.
Hı hı hı.
Kestikten sonra damarlar, yani kılcal damarlar e, direkt böyle doğrudan doğruya bağlanmıyor o bölgede. Biliyorsunuz kılcal damarlar bağlandığı zaman daha da daha ince damarlar yaparak bağlanıyor.
Hı hı hı.
Şöyle el parmakları gibi.
Hı hı.
Dolayısıyla siz bir yeni bir ağ oluşturmuş oluyorsunuz. Bir sonraki hacamat mevsiminde daha güzel e, ağır metal, yaşlı hücre, e, deforma hücre yakalayabilme ihtimaliniz yükseliyor. Yani aslında daha o bölgeye daha büyük bir faydanız oluyor.
Hmm.
Bu birinci bir kısmı. İkinci kısmı da var. Şimdi siz diyorsunuz ki hani yani bazı kimseler diyebilir ki işte keserken e, işte o bölge risk altında. Özellikle e, hani hocam bahsettiği gibi A I D'sli, hepatitli hastalarla çalışıyorsunuz misal.
Hı hı.
Ve bu hastanın A I D'sli bir hastayla, o çok özel bir hasta ve kesin hekim yapması lazım.
Hı hı.
Ortamı çok önemli.
Yapacak mısınız? Yapacaksınız. Bizim platform AIDS'li hastalar ve hepatit hastalara da hacamat uygulamıştır. İzole etmiştir, farklı bir ortamda yapmıştır. Kesisi farklı, kesi sayısı farklı, alınan kan miktarı farklı ama siz diyorsunuz ki ya işte AIDS'li bir insan, yani şimdi hemen bu e, enfeksiyon kapacak. Zaten onun bağışıklık sistemi durmuş durumda. Hı hı. Nasıl yapıyorsunuz? E, esas itibariyle e, şimdi e, siz kesi yaptığınız yap- zaman herkes de öyle, beta endorfin salgılanmış oluyor o ağrıya e, cevaben. Çok uzun bir mekanizma ama bu beta endorfin aynı zamanda e, immün sistemini uyarır. Ve immün sistemi hemen defansa başlıyor. Yani keserken bile siz hacamatın ilk mucizesiyle karşılaşmış oluyorsunuz.
Hmm.
Ee, öbür taraftan iltihabi reaksiyonunu da önler. Ee, endorfin ve e, A C T H tabir ettiğimiz hormon da salgılanıyor. Kesi yaparken bile. Yani o ağrıya cevaben vücut onu hemen üretiyor. Ee, o da tabii hacamatın başka bir mucizesi. Ee, tabii bizim ekol da hani daha önce sorduğunuz için söylüyorum. Ee, kimlere nasıl yapılır, işte hangi hastalıklarda bu hastalığa e, uyuyor mu uymuyor mu, hocamız anlattığı gibi işte bazı insanlar için yalnızca korunma amaçlı yap, yapılıyor. Diğer hastalara işte tedavi amaçlı yapılıyor. Şimdi mesela lösemi hastalara yapılmıştır. Lösemi hastalarda e, tabii bu araştırmayı şöyle söyleyeyim. E, iki, e, bin dokuz yüz doksan yılında başlamış, iki bin yılına kadar münferit. Her hekim ayrı ayrı araştırma yapmıştır. iki bin yılında müştereken yapmışlardır. Ee, geçen sefer de anlattık. Bir sürü otorite var. Hatta bir çalışmayı birazdan ben sayacağım size. Neler bulmuşlar. Mesela
O, onlara gelelim hemen. Süre daraldı çünkü çalışmalara.
tamam. Ee, mesela iki bin bir yılındaki çalışma, otoriteleri sayarsak, yani alanlarını sayarsak, ee, kalp cerrahları, nörolog, onkolog, göğüs hastalıkları uzmanı, K B B, e, beyin cerrahı, kadın doğum, göz, hematolog, e, genel cerrah, patolog, e, tıbbi laboratuvar e, profo, biyokimya, e, eczacılık fakültesinden bunlar hepsi profesördür ve genelde ana bilim dalı başkanıdır, üniversite hocasıdır.
Hı hı.
E, yaptıkları araştırmada, e, bu Şam Fakültesinde mesela yapılmış bu e, araştırma.
Bu nerede? Nerede bu? Tamam.
E, şimdi e, tansiyon e, normale dönmüştür. Hafif derece yüksek veya düşük ise normale dönmüştür. Şeker hastaların yüzde doksan iki nokta beşinde şeker normale dönmüştür. Kreatinin vakaların yüzde altmış altı nokta altmış altısında normale dönmüştür. Ee, ürik asit de öyle. Vakaların yüzde yetmiş üç nokta altmış sekizinde normale dönmüştür. Kolesterol yüzde seksen üç nokta altı normale dönmüştür. Yani e, numunelerin, e, şeylerin, e, deney grubun kişilerin sayısı yüzde seksen üç nokta altısında kolesterol düşmüştür. Trigliserit yüzde yetmiş beş e, sodyum, potasyum, kalsiyum normale dönmüş yüzde doksan. E, ve tüm hacamat kanında, yani bu grubun, bu hastaların, bu hastalardan alınan kan miktarı yüzde yüz olarak kreatinin yüksek çıkmıştır hacamat kanında.
Hı hı.
E, bu metotla, yani bu ekolda e, ama tabii hani farklı farklı şeyler de tespit edilmiştir.
Burada ortalığı bir karıştırayım mı ben?
Hı hı.
İster misin?
Buyurun. Birkaç dakikamız kaldı. Ee, sö- <laughs>
Ne çabuk bitirdin kardeşim. Şam, Şam Tıp Fakültesi'nde bu araştırmayı yapanlar Esad taraftarı hekimler midir? Öbür tarafın efendim e, Özgür Suriye ordusu mu? Bak nasıl karıştırdım gördün mü? Şimdi bir işe, bir işe işte e, siyaset, ticaret
Tamamen tarafsız insanlar.
Karıştı da böyle olur.
karışırsa böyle olur. Böyle olur.
Şimdi
E, gönül isterdi ki Türkiye'den örnekler verin, e, örnekler verelim.
biz de öyle istiyoruz.
E, eskiden bizim e, tıbbi sülükle ilgili e, çalışma yoktu.
Yani bu gö şimdi bu gönül istemesine gerek yok ki.
Şimdi görüyorum ben. Bayağı yapılıyor.
Yani siz hekim olarak e, o kanı almış Şam Fakültesindeki ya da bir başka e, Almanya'daki profesör e, laboratuvar ortamına sokmuş ve bunda ne var diye araştırmışsa bu o kadar zor bir şey değil. Siz de yapın bunu.
E şimdi e, ya bu ülkenin üniversitelerine ayıp olmaz mı yani?
Yani bu, bu, bu gönül istediğiniz şimdi o ayıp onların olsun yani.
E, o ayıp onların oldu zaten hep. <laughs> Yani yeteri kadar e, yeni ayıplar mı ilave etmek istiyorsun kardeşim yani?
İlaçların yan etkisinden bahsederken hacamatın belki en büyük sıra dışı olan özelliği yan etkisinin hemen hemen olmaması. Tabii düzgün yapılırsa, hekimler tarafından yapılırsa, e, steril malzemeyle ve tek kullanımlık malzemeyle, malzemeyle yapılırsa, e, tıbbi ortamda, hastane, poliklinik, muayenehane ortamında olursa ve daha e, önemlisi hacamat yapmadan evvel iyi bir hekim tarafından muayene edildikten sonra, kimi zaman e, hasta ise değerlerine bakıldıktan sonra yapılırsa e, ciddi sonuçlar verilmiştir.
Yapılırsa.
E, yan etkisi de yoktur. E, tamamen tıbbi bir uygulama. Mesela ben daha bahsetmediğim e, infertilitede e, yapıldığı zaman e, spermogram tetkiklerinde e, sekiz milyon beş yüz spermi olan bir hastada veri aktif olarak tabii bulunuyor. Çok hareketli olarak birden yani on gün sonra yirmi sekiz milyona artmıştır ve çocuğu olmuştur bu hastanın mesela.
Hı hı.
O örneklerden bir tanesi. Ya da on sekiz milyon sekiz yüz bin iken elli yedi milyon iki yüz bine yükselmiştir ve çocuğu da olmuştur. Yani bu vakalar e, tescil ettirilmiştir.
Hı hı. Toparlayalım.
Ne kadar süren var?
Bir dakika.
Sadece bir dakika. Toparlamak için bir dakika mı?
Evet.
Evet. Şimdi büyük bir hastalık bataklığının çırpınışları içinde bulunuyoruz.
Kesinlikle şu formülü Türk tıbbı, Türk halkına uyarlamalıdır ve bunun görevidir. Bu yapılmadığı takdirde görevini yapmış olmuyor. Yani ben fakülteler bağlamında söylüyorum.
Hı hı.
Çünkü e, bu ülkenin üniversiteleri bunlar için var. Şimdi akut hastalıklarda modern tıbbı hiç kimse inkar ediyor değil. Edebiliyor muyuz? Etmiyoruz. Akut hastalıklarda ilaç, kronik hastalıklar sorununa yönelik konuşuyoruz. Ve bu halkın ızdırabı da kronik hastalıklar. Yani ya çözülemiyor.
E zaten çözülemediği için kronik deniyor buna zaten.
Tabii ki. Tabii çözülemiyor. on beş yıl ilaç kullandırıyorsunuz. yirmi yıl. Şimdi böyle bir şey olmaz.
Ben bir adam gördüm, cebinde kutusu var, çıkarıyor. İşte kırmızı, mavi, yeşil, sarı, kahverengi, şu, şöyle, şöyle bir kutu.
Sen bir tane gördün. Sen, sen bir tane gördün.
Üç tane ondan, iki tane ondan, bir tane ondan atıyor falan koyuyor.
Evet. Şimdi tabii e, bunlar e, bir kere ilaç e, yan etkilerinin başında onların asit maddeler biriktirmesi geliyor. Ve vücut asit ve alkali dengesi bozulduğu zaman bir daha toparlayamazsınız o vücudu. Çok zor. Koruyucu hekimlik adına ya da tedavi adına. Kronik hastalıklarda. Tabii koruyucu hekimlik zaten hasta değilsiniz. O mutlaka e, ancak şöyle e, uygulanabilir, e, söylenebilir. Benim son cümlelerim olacak.
Hı hı, hı hı.
Bir dakikada doldu zaten. Vücut denen bir soba var. Turgay Bey. Bunun borularında kurumlar birikiyor aziz kardeşim. Bu kurumları hacamat, sülük tedavisi, tıbbi sülük tedavisi artı e, ilgili doğal ürünler dışında temizleme şansınız yok. Bu kurumları temizleyemezsiniz. Ve o tıkandığı zaman içeriye saldığı dumanla, vücuda saldığı dumanla bu vücut zehirleniyor. İşte diyabet yaşı şuna, efendim enfarktüs yaşı buna, Alzheimer yaşı buna düşüyor. Benim çocukluğumda herkes kendine sorsun. Kendi mahallesinde bunamış denilen insan sayısı kaçtı? Yüzde bir değildi. Belki de beş yüzde birdi.
Şimdi toplum olarak bunadık hocam.
Yani bu hale gelmiş vaziyetteyiz. Burada e, pineal bezi de ben kısaca bahsediyorum.
Hiç. Evet, bu, bu önemli.
Evet.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Bir şey daha yaptık. O da şu. Hacamat meselesini belki Türkiye'de ilk kez, belki de ilk kez herhalde bu kadar e, bilimsel bir e, ortamda gündeme getirdik. Bilimsel ortamda değil aslında. Bilimsel ortamlarda yapılan çalışmaları gündeme getirdik ve biz diyoruz ki artık tartışıla. Herkese iyi geceler, hoşça kalın.